Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda bireysel emekliliğe alternatif ne gibi yatırımlar yapabilirsiniz? Bunlara bakacağız. Şimdi çok fazla soru geliyor ve ben her zaman diyorum ki bireysel emekliliğinize bütün tasarruflarınızı yatırmayın. Çünkü bireysel emeklilik çok uzun vadeli bir plan. Eğer şu anda 25-30'lu yaşlarınızdaysanız daha önünüzde 20-25 sene var bu sözleşmeler için. Dolayısıyla her ne kadar buralardan para kazanıyor olsak da, buralara yatırım yapıyor olsak da bu para bizlerin bozmak istemediğimiz ve uzun süre tutmak istediğimiz yatırımlar. Bu sebeple gelirimizin bir miktarını buraya yatırmayı söylüyoruz. Hatta ben de şu anda son bireysel emekliliğimde bildiğiniz gibi maaşımın yaklaşık %5 ya da 6'sı gibi bir rakamı aylık olarak katkı payı olarak ödüyorum. Peki bunun haricinde ne yapabiliriz? Eğer finansal piyasalardan çok fazla bilgimiz yoksa ya da bilgimiz var ve uğraşmak istemiyorsak ne yapabiliriz? Buradaki en iyi alternatif bana göre son dönemde Türkiye'de de yükselişe geçen fon yatırımı çok doğru bir alternatif olacaktır ve sizler için başınızı ağrıtmayan bir seçenek olacaktır. Aynı bireysel emeklilikte olduğu gibi fon yatırımı yapabilirsiniz. Paranızı fonlara yatırabilirsiniz. Peki bu fonları nasıl bulacağız? Öncelikle buna bakalım. Şimdi 5 yıllık perspektifte Tefas'tan işlem gören, yani herhangi bir bankadan satın alabileceğiniz fonları sıraladığımda 5 yılda %2952'lik getiriyle Tacirler Portföy Değişken Fon öne çıkıyor ve burada %33.000 kişinin de yatırım yaptığını görüyoruz. Son bir yılda da %188 getirmiş. Aynı bireysel emeklilikte olduğu gibi, fakat istediğiniz zaman satıp çıkabileceğiniz bir yatırım fonu bu. Peki ne demek değişken fon? İstediği fona istediği yatırımı yapabilen, yani isterse hisse senedi, isterse altın, isterse Eurobond fonu gibi fonlara yatırım yapabilen fona değişken fon deniliyor. Bakın burada da %75.95'lik bir dağılımla hisse senedi yatırımını yaptığını ama %25'lik kısımla da kendini koruma altına aldığını görüyoruz. Hatta şurada dikkat çeken bir şey var. %6.4 de yabancı hisse senedi piyasasına geçmiş. Açıkçası burada yaklaşık bir ay önce bu fona baksaydınız hisse senedi oranının %90'larda olduğunu görecektiniz. Muhtemelen burada artık yerli hisse senedi piyasasının bir doygunluğa ulaştığını görüp bir miktar pozisyon azaltmış fon. Dolayısıyla değişken fonların güzelliği her zaman söylediğimiz gibi burada piyasa koşullarına göre fon yöneticileri değişiklik yapabiliyorlar. Peki Tacirler değişken fonu almak istediniz. Bu fonun tanesi şu anda 26 lira 68 kuruş.
Bu rakamla satın alabiliyorsunuz. Peki bunu almak için nereden yapacaksınız? Bankanızın mobil uygulamasından ya da internet sayfasından da olur. Bazı sayfalar, bazı bankalar maalesef mobilden yapılmasına imkan vermiyor. İnternet şubesinden oturum açmanız gerekiyor. Bir yatırım hesabınız olacak. Bu yatırım hesabınızın içinde yeteri kadar bakiye olacak. Bunu alabilecek kadar. Daha sonra gireceksiniz tefas fonları bölümüne. Bankanın kendi sattığı fonlar haricinde tefas fonları bölümüne geleceksiniz. Eğer çok fazla talep gelirse belki onlarla ilgili video çekebiliriz, nasıl alındığı ile ilgili. Oradan tacirler portföyünden de değişken fonu seçip satın alma talimatını vereceksiniz. Burada bilmeniz gereken şey şu: bu fonların da aynı bireysel emeklilikte olduğu gibi, emeklilik fonlarında olduğu gibi valör süreleri var. Alırken bir iş günü sonra gerçekleşiyor. Satarken 2 iş günü sonra gerçekleştiğini söylüyoruz. Dolayısıyla 2 günlük bir süre sonra paranız hesabınıza geçmiş olacak. Bunları bilerek girmenizi tavsiye ederim. Peki sadece tacirler portföyü değişken fon mu? Hayır. Burada baktığınız zaman farklı hisse senedi fonları da göreceksiniz. En bilinenlerinden bir tanesi Marmara Kapital'e ait hisse senedi şemsiye fonu. Buradaki aradaki farkı da hemen söyleyelim. Değişken fonlar bildiğiniz gibi istediği gibi pozisyon alabiliyor ama hisse senedi fonu sürekli hisse senedinde olmak zorunda. 5 yılda da parayı 22'ye katlamış Marmara Kapital'in hisse senedi fonu. Burada bir sürü fon göreceksiniz fakat serbest fonlar, isminde serbest fon geçen fonlar maalesef sadece nitelikli yatırımcıya açıktır. Yani 1 milyon TL'den fazla mevduatı olan kişilere açıktır. Bunun haricinde bir sürü fon var. Açıkçası bizim kanalımızın doğrudan konusu değil bunlar ama çok fazla talep geldiği için bir tanıtım mahiyetinde çekmek istedim. Sonraki dönemde yine talep gelirse bunları göstermeye devam ederiz. Ama önemli olan tabii ki bizler için şu anda bireysel emeklilik sözleşmelerimiz ve bireysel emeklilik sözleşmelerimizin daha güçlü hale gelmesi için de oralarda gerekli adımları atmamız ve doğru fonları seçmemiz gerekiyor. Bu videoluk bu kadardı. Lütfen yorumlar bölümüne bir şeyler yazın. Görüşlerinizi bekliyor olacağız. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum.